Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Galatasaray'da son günlerde neler oluyor? Bir sürü haberler çıkıyor. Oğuz Altay'la şimdi değerlendireceğiz Galatasaray'ın gündemini. Hoş geldin Oğuz abi.
Hoş bulduk Nergis. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben gayet iyiyim.
Maşallah diyorum ama iyi olalım hepimiz. Şimdi Oğuz abi çok hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle biraz daha gündem konularından başlayayım. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray ve Beşiktaş U19 takımları karşı karşıya geldi. Galatasaray 4-2'lik bir galibiyet aldı. Şimdi gençlerin maçlarını izlediğiniz için özellikle seviniyorum. Çünkü bir sürü genç yeteneği hem tanıma fırsatımız oluyor hem de çok heyecanlı geçiyor karşılaşmalar. Sen neler söylemek istersin U19 Galatasaray'ın U19 takımı hakkında?
U19 takımımız normal sezonu zaten şampiyon bitirdi. Hatta en yakın rakibi Göztepe AŞ'ye, Beşiktaş'a ve Fenerbahçe'ye en az ortalama olarak 13'er, 15'er, 17'şer puan fark atarak şampiyon oldu. Fakat yeniden bir playoff sistemi icat edildi. Bu ikinci defa Galatasaray'ın başına geliyor. Daha önce de biliyorsunuz Galatasaray normal sezonu 9 puan farkla şampiyon bitirmişti A takım bazında. Sonra bir playoff oynanmıştı.
Hı hı.
Orada bir daha şampiyon olmuştu. Şimdi yine aynısı olacak büyük ihtimalle. Ama bu arada şöyle bir şey oldu. Tamam, bunun böyle olmaması lazımdı ama en azından bütün takımların U19'larını falan izleme imkanımız da oldu. Burada güzel olan şeyler var.
Evet.
Bütün takımların U19'ları, genç oyuncularının son derece centilmen, birbirlerine kadar saygılı, hakeme saygılı, yere düştükleri zaman birbirlerine kalkmasına yardım eden, topu dışarıya bırakan sakatlıklarda güzel bir görüntü oluşturuyorlar.
Hı hı.
Bu inşallah A takım bazına geçtiği zaman değişmez diye düşünüyorum. Yani ama öyle olacağını da çok sanmamakla birlikte. Galatasaray U19'a gelince çok önemli birisi var orada. Ceyhun Müderrisoğlu, takımın hocası, akademide tüm hocaların, altyapı hocalarının da başında zaten. Kendisi çok son derece kibar, beyefendi ve sporla yaşayan dolu dolu bir insan. Kendi beyefendiliğini ama aynı zamanda hırsını ve spor bilgisini takımına çok iyi ezberletmiş ve gerçekten Galatasaray çok iyi top oynuyor. Bu takımdan A takıma mutlaka geçişler olacak.
Hı hı.
Fiziksel yeterliliklerini daha üst seviyeye çıkardıkları zaman Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edecek yetenekli genç kardeşlerimiz geliyor. Bunun müjdesini vermiş olalım. Şimdi Fenerbahçe ile maçları var. Büyük ihtimalle onu da kazanacaklarını düşünüyorum. Ben maçlardan önce bu tür konuşmalar yapmam. Net konuşmam. Ama Galatasaray U19'a çok güveniyorum hocalarıyla birlikte. Ceyhun Hoca ile birlikte. İnşallah izleyeceğiz, göreceğiz hep beraber. Başarılar diliyorum.
İnşallah bize başarılar dileyelim. Şimdi sevgili Oğuz abi, şöyle bir Gündeme geliyorum. Gündemde tabii ki bol bol transfer haberi <laughs> şu anda. Öncelikle bir transferler ne durumdadır onu sorayım. Sonra isim bazında özellikle Gedson'la ilgili çok haber çıkıyor. Gedson'da durum nedir onu soracağım. Ama tabii ki ismi çıkan bir sürü futbolcu var şu anda. Ne kadar doğrudur bu transfer haberleri? Galatasaray şu an ne aşamada?
O zaman ben genel hatlarıyla bir transferi toparlayayım size. Öncelikli olarak şunu söylemek isterim Galatasaray taraftarına ve spor severlere. Galatasaray yönetimi bundan önceki dönemlerde olduğu gibi transfer haberlerini medyaya sızdırmıyorlar. Bunun için medya kimse doğru haber alamıyor. Bundan dolayı da inanılmaz derecede bir bilgi kirliliği oluşuyor ve futbolcu isimleri havalarda uçuşuyor.
Evet.
Şu anda 40 ile 50 arasında futbolcu ismi geçiyor. Bunlara Galatasaray taraftarının çok itibar etmemesini istiyorum. Yani insanları spor dünyasında çalışanları zan altında bırakmak için, zor durumda bırakmak için söylemiyorum. Onlar da görev yapmaya çalışıyorlar ama alamıyorlar, haber alamıyorlar. Çünkü haber aldıkları zaman, servis ettikleri zaman dolayısıyla rakamlar yükseliyor. Zor başka takımlar devreye giriyor. Geçen sene gördünüz Galatasaray'ın talip olduğu her futbolcunun %100'üne Fenerbahçe talip oldu. Yani şimdi bunları yaşamamak lazım. Onun için ser veriyor, sır vermiyor. Bu anlamda Galatasaray'da çıkan futbolcu isimlerinin çoğu gerçeği yansıtmıyor. Ama bir gerçek var. Galatasaray'da olmazsa olmaz, yani takımın performansını yukarıya taşıyacak bazı bölgeler var. Özellikle defanstan başlarsak sağ bek ve sol bek bölgesi çok acil. Ama sol bek daha acil. Çünkü sağda en azından Yedlin var. Yedlin'i kullanabiliyorsun. Beğenirsin beğenmezsin ama Yedlin var. Ama sol tarafta Saracchi gitti. Şu anda Emre Taşdemir var. Rotasyon düşünürsen yer değiştirirsin, oynatırsın, Ömer Bayram var. Ama gerçek mevki değil. Onun için Galatasaray'ın birinci önceliği her şeyden önce çok iyi bir sol bek. Oyun kurabilen, 70-80 metreyi kullanabilen, şut atan, iyi orta yapabilen, oyuna katkısı olan, oyun kurabilen bir sol beke ihtiyacı var. Bununla ilgili de çalışmalar var. Onun dışında yine Yedlin olmasına rağmen performansı Galatasaray seviyesinde görülmüyor. Bir sağ bek arayışı var. Bununla ilgili Danimarkalı oyuncunun ismi çıktı. Onunla ilgili girişimlerin olduğu da doğru. Olur veya olmaz. Çünkü her zaman biz seninle ne konuşuyoruz? İmza atılmadan bu iş belli olmaz.
Evet.
Onun için böyle. Fakat Galatasaray şimdi bu dönemde iki yerli oyuncu olarak Alparslan Öztürk ve Aytaç Kara'yı kattığı için bir orta saha, bir stoper olarak gerçekten çok önemli iş yaptı. 8+6 kuralında Türk oyuncuların kaliteli olması, takıma katkı vermesi çok önemli çünkü.
Evet.
Bu iki oyuncu da katkı verebilecek düzeyde. Onun dışında Barış Alper Yılmaz'la her an açıklanabilir. Yerli oyuncuların tamamıyla anlaşıldı. Elden çıkarılan hiçbir oyuncu yok. Bugün yarın Arda da açıklanır. Ama Galatasaray'ın daha seviye atlayabilip Şampiyonlar Ligi ön elemelerine geçebileceği kadroyu kurabilmesi için, ki bir parantez açıyorum, Türkiye Ligi için Galatasaray'ın kadrosu neredeyse yeterli halde. Çünkü sen zaten Falcao elinde duruyor. Bir yere gitmeyecek.
Evet.
Çok iyi çalışıyor deniliyor. Çalışıyor da bir maç.
Göreceğiz.
Hayır, yani çok isteriz Falcao'nun mesela bu sene 30 maç oynayabildiğini çok görmek isteriz. O zaman Galatasaray'ın zaten sorunu kalmıyor ki. Golcü sorunu.
Evet. Evet.
Adam oynadığı zaman gol atıyor zaten. İşi de o. Ama oynamıyor. Sakat. Onun için bu sene Falcao'dan iyi haberler geliyor ama ben şahsen inanamıyorum, güvenemiyorum. Çünkü her an sakatlık haberi gelebilir. Böyle gördük bugüne kadar.
Evet.
Feghouli geçen senenin biraz küskün ve verimsiz oyuncusuydu. İlk iki senesine nazaran. Eğer Feghouli gidemiyor, çünkü buradaki maaşı hiç kimse vermiyor.
Tabii.
Eğer Feghouli, o zaman geriye tek bir şey kalıyor. Var olan oyuncuların satamıyorsan, elden çıkaramıyorsan performanslarını ve verimlerini yükseltmek durumundasın. Bu da kime kalır?
Tabii.
Bu da teknik ekibe kalır. Eğer bundan verim alamıyorsan şampiyon da olamazsın.
Aynen.
Bunlardan verim alabilirsen var olan takımınla beraber en iddialı takım haline gelirsin. Ama bu Feghouli ve Falcao'nun bu sene mutlaka katkı veren, fizik olarak hazır ve takımla eskisi gibi kaynaşabilen bir havaya bürünmüş olmaları lazım. Gelen haberler olumlu yönde ama bunun uzun vadede ne şekilde olacağını bilmiyorum.
Evet. Umarım artık biz de Falcao'yu şöyle güzel bir izleriz yani. Bizi bu sene şaşırtsın bakalım valla.
İnşallah.
Ben de bekliyorum açıkçası.
İnşallah öyle olur.
İyi haberler. Peki şimdi Gedson ne durumda? Ya bir sürü haber çıkıyor işte. Her gün bir geliyor bir gelmiyor, bir tekrar girişimde bulunuldu. Bir sürü bir bilgi karmaşıklığı var. Gedson'la ilgili nedir Galatasaray'ın son durumu?
Gedson'un Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
İstiyorum da. Çok önemli bir oyuncu. Faydalı. Klas bir oyuncu yani. Gedson'la Benfica'da antrenmanlarına devam ediyor. Galatasaray'ın kiralama teklifi devam ediyor. Zorunlu satın alma opsiyonu 12 milyon euro söyleniyor.
Evet.
Galatasaray bunu 8 milyon bandına çekmeye çalışıyor. Aradaki tek problem bu. Ama biz bu röportajı yaptıktan sonra bir saat sonra Gedson Galatasaray'da diye bir haber çıkarsa şaşırmam. 2 gün sonra 2 gün sonra çıkarsa yine şaşırmam.
<chuckles>
Çünkü Galatasaray elindeki bütün şartlarını Gedson Fernandes için zorluyor.
Yani 8 milyon diyorsun Oğuz.
Evet. Yani bu sezon için değil. Galatasaray birinci yılı kiralık almak istiyor.
Ha, daha sonrasındaki
Satın alma. Evet, satın alma opsiyonu. Bir de orada zorunlu satın alma koymak istiyorlar. Galatasaray bunu zorunluyu kaldırıp satın alma opsiyonu ile almak istiyor.
mantıklı.
Bunu da Avrupalılar artık açıkçası yemiyorlar. Çünkü Türkler zorunlu kelimesi olmadığı zaman hiçbir zaman zorunlu olmuyorlar. O sene kullanıp ondan sonra başka oyuncu bakıyorlar.
<chuckles> Evet.
Böyle.
Transferini çok güzel özetlemiş oldun Oğuz abi.
Evet.
Peki, şimdi bizim bir Diagne meselemiz var biliyorsun, çözülemeyen ve maaş yükü hayli fazla olan Galatasaray'a bir Diagne var.
Çok.
Şimdi bu sevgili Diagne bir fotoğraf paylaşmış. Böyle kalbi kırık bir fotoğraf.
Ben görmedim.
Biliyormuş Galatasaray'dan ama telefonlar gelmemiş.
Nasıl bekliyormuş?
Telefonun
Ha, o zaman Hakan Altun'dan şarkı dinleyecek. Telefonun başında çaresiz bekliyorum diye. Galatasaray şu anda Falcao'yu satamadıktan sonra Diagne'yi almasının bir anlamı yok. 8 artı 6 kuralı var zaten. Galatasaray'ın elindeki mevcut oyuncu sayısı belli. Tam tersine Galatasaray'ın elinden Sekidika gibi başka bir iki Ozan Orfor gibi oyuncuları çıkarması lazım ki başka eksik yerlerine yabancı kuralından dolayı, sınırlamadan dolayı oyuncu alabilsin.
Evet.
Diagne sırasını bekleyecek.
Tabii.
Bence Diagne'yi Galatasaray'ın satmaya çalıştığı yönünde haberler var. O konuda da tam bir net bilgi yok. Ama Galatasaray Diagne'yi satmak istiyor. Onun için o telefonu Diagne şu anda bence boşuna bekliyor yani. Çaresiz bekliyor yani.
Evet. Kalbi de kırılmış ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım artık? Durum da bu şekilde.
Evet.
Peki, Oğuz abi, şimdi son olarak artık transfer konusunu yine zaten önümüzdeki günlerde bol bol konuşmaya devam edeceğiz. Ama bir şunu sormak istiyorum sana. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe Spor Kulübü'nde biliyorsun onlar da bir heykel organizasyonu oldu. Keza Beşiktaş'ta da aynı şekilde yine özel isimleri, efsane isimleri heykelleşiyor, sonsuzlaştırıyorlar diyeyim. Galatasaray'da böyle bir girişim olacak mı? Şimdi tabii herkes gözünü Galatasaray'a çevirdi.
Doğrusunu söylemek gerekirse Fenerbahçe'nin Can Bartu ile ilgili, ki Can Bartu'yu ben kişi birebir de çok iyi tanıdığım, çok da beyefendi bir insandı. Çok sohbetlerim oldu. Uzun yıllar oldu.
Hı hı.
Heykelini dikmesi hem kendisinin yaşatılması isminin hem de ailesinin onore edilmesi, gururlandırılması açısından güzel bir hareket.
Evet.
Galatasaray'ın da böyle isimleri var. Aslında Galatasaray'ın bu anlamda çok da güzel bir yeri var.
Hı hı.
Galatasaray'da metrodan indikten sonra stada giden Aslanlı Yol var. O Aslanlı Yolda o kadar güzel yerler var ki Galatasaray'ın efsanelerinin heykellerinin dikilmesi için özel bölümler var.
Hı
Bunlar değerlendirilebilir.
hı.
Şu anda böyle bir çalışma olduğunu duymadım ama duymak istiyorum. Çünkü önemli isimler var heykeli dikilmesi için.
Hı hı.
İnşallah biz de bunları konuşa konuşa, ilete ilete inşallah Aslanlı Yola Galatasaray'ın efsane isimlerinin heykellerini diktiririz. Çünkü insanlar bunları görmekten de mutlu oluyorlar. Gençler o insanların kim olduğunu tam olarak bilemiyor. Orada resim çektiriyorlar, onunla ilgili araştırmalar yapıyorlar.
Hı hı.
Bunlar çok önemli camialar için.
Kesinlikle. Ben Sayın Burak Elmas'ın birazcık daha kendini toparladıktan sonra mutlaka bu tarz önemli işlere el atacağını düşünüyorum.
Hayırlısı, zaman her şeyin ilacıdır.
Evet.
Zaman içerisinde Burak Elmas Başkan'ın da neler yapacağını, neler başarmaya çalışacağını hep beraber göreceğiz. Kendisine destekler verildi, camia inandı, başkan seçti. Kendisinin de bunu yapabilecek donanımı var. Her şeyden önce genç ve enerjisi de olan bir insan. İnşallah Galatasaray camiasına faydalı olur.
İnşallah. Oğuz abi çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin bir şey var mı? Konuştuk herhalde zannediyorum her şeyi.
Sadece Galatasaray taraftarına bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum, biliyorum herkes her yerden transfer haberinin peşinde. Galatasaray taraftarı transfer haberlerini kap bildirimleriyle gerçek anlamda duyabilir. İnsanlar işlerini yapmak için sürekli bir isim duyumculuk adı altında ortaya koyuyorlar. Bunların hepsi gerçek değil. Çünkü hiçbir şekilde bilgi sızdırılmıyor. Hatta hatırlarsanız bir örnek vereyim. Geçen sene Kasımpaşa'dan Yusuf alınacaktı Galatasaray'a. Sadece Galatasaray formasını açıklamadan önce heyecan yapıp giydiği için çocuk Galatasaray almaktan vazgeçmişti. Çünkü Galatasaray'da kural imza atıldıktan sonraydı açıklamalar. Heyecanının kurbanı olmuştu. Bu yüzden hiçbir yönetici, başkan bu anlamda bir açıklama yapmıyor. Galatasaray taraftarının duygularıyla kimse şey yapmasın, yani oynamasın. Kimseye de inanmasınlar şu sıra. Gerçekten kap bildirimi olduğu zaman, kırmızı gördükleri zaman inansınlar. Benim Galatasaray taraftarlarına, kardeşlerime buradan mesajım bu olsun.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Oğuz abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Nergis. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Oğuz Altay'la Galatasaray gündemini değerlendirdik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.